Dizinin yeni bölümünde Tayyar intikam için yalıya sızdı. Korhanlar ailesinden intikam almak istiyor. Özellikle de Ferit'e bana bir evlat borçlusun demişti. Buradan da anlayacağınız üzere Ferit'ten intikam alacak. Eğer Seyran hamile ise büyük ihtimal bebeği tehlikede. Çünkü Tayyar intikamını Ferit'in çocuğundan çıkarmak isteyebilir. Son olarak da Asuman'a gelelim. Asuman yaptığıyla ayıplanacak ancak yalıdan kovulmayacak. Tabii büyük bir tepkiyle karşı karşıya olacak. Yalı Çapkını dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.